Aferin oğlum ha. Otur bakayım oğlum. Otur. Otur abi. Otur. Selam ver. Abi selam selam ver. Aferin bak ha. Çık. Abi yukarı çık. Hadi çık. Çık hop. Hadi hop. Hemen şuraya yatıralım. Şuraya. Hop. Şuraya. Hop. Bak.
Bizim Gaziantep Hayvanat Bahçesi'nde iki tane filimiz var. Tabii yurt dışındaki diğer hayvanat bahçeleriyle görüşüyoruz. Özellikle Sri Lanka ile görüşüyoruz. Bunlar bize iki tane de dişi fil vereceklerini söylediler. Şu anda yazışmalarımız devam ediyor. En kısa zamanda e, Gaziantep Hayvanat Bahçesi'nde bulunan iki tane erkek filimize iki tane dişi fil getireceğiz. Gaziantep Hayvanat Bahçesi olarak tabii havaların erken ısınmasından dolayı filleri serinletmemiz gerekiyor. Kendilerinin gerçi hem kışlıklarında hem yazlıklarında havuzlar var ama yine de kendilerini fıskiyelerle serinletiyoruz. Havanın özellikle güneşin dik geldiği saatlerde kendileri su fıskiyeleriyle üzerlerini serinletiyoruz. Üzerlerine de tekrar kendileri de çamur atıyorlar. Hem böylece kendileri güneş ışığından korumuş oluyorlar hem de kendilerinin vücut ısılarını tolere ediyorlar kendileri. Kendilerine de çok hoşuna gidiyor. Özellikle e, su fıskiyelerinin tutulmaları, havuza girmeleri kendilerinin e, vücut ısıklarını öylece tolere ediyorlar.